Bugün senin gençlerin, bak bizim gençlere dandik diyorlardı. Allah onlardan razı olsun. Gençler şu anda ihtiyarların kapısını fahri olarak çalıp bak içlerini görüyor. Kaç, kaç ülkede var bu? Sen bundan daha iyisini yapar mıydın? Geçenlerde bizim çok kıymetli İsmail abimiz vardır. Kendisi amadır. Beyazıt'tan tanırım kendisini. Ya ne dedi biliyor musun Orhan abi? Kim ne derse desin, ben burada söyleyeceğim. Televizyonda söyleyeceğim. Söyledim de yani programa çıkarsam söyleyeceğim diye. Ya dedi Allah dedi bu millete, bu devlete zeval vermesin dedi. Ben ama olduğum için, görme engelli olduğum için hizmetimdeler dedi. Geçen dedi utandık ettik yani Üsküdar'da oturuyoruz. Canımız dedi çok balık çekti. Ama yani balık falan herhalde olmaz. Ne demek demişler ya. Ya gittiler dedi Üsküdar'daki balık çarşısından eve getirdiler, bana balığımı yedirdiler dedi ya. Sen bu sahneyi kaç yerde görüyorsun ya?
Ve buna vesile olmak için ufak bir zerreyle.
Yani bu şu andan itibaren sen yani biraz bundan insaflı çıkarsan, virüsten bağışıklık sisteminde hakikaten kazanarak çıkarsan, bir bağışıklık sistemin olursa, insani bir bağışıklık, hayvan gibi değil, insan gibi çıkarsa, sen eminim ki bundan sonra bu duruma düşmeden de, yani en azından sen bundan sonra tatillerde annene babana gidersin. İlle de bir turistik beldeye gitmen şart değil. Sen ille bir kabir ziyareti yaparsın. Biraz daha infak edersin ya.
Hocam tabiatla hukukumuz bile değişecektir.
Değişecek tabii.
Değişecektir. Yani tabiata bakışımız çünkü mahrum kaldı.
Hatta bak şu anda ben bir şey de çektim buradan.
Toprakla hukukumuz değişecek.
Ne olur konuşacaklarımız hakkında, bunlar çünkü sizin programda çok etkili oluyor. Arkadaş şimdi mi konuşalım, senin söyleyeceğin var mı Orhancığım?
Ben şunu
Ben ama hatırlat, hacla alakalı bir şey söyleyeceğim.
bir araya gidelim mi hocam? Bir araya gidelim.
Gidelim, çok iyi olur.
Şimdi ama evvelinde şunu sormak isterim. İnşirah suresinden. Hani şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır ayet-i kerimesi var ya.
Evet, evet, evet.
Şimdi biz bunu şöyle anlıyorduk bu vakte kadar. Yani ben en azından kendi adıma. Ya şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır dediğinde ben şöyle. Ya bir zorluk yaşayacağız, ona sabredeceğiz ve akabinde bir kolaylık. Bu da muhakkak öyledir ama sizin anlattıklarınızdan şu geliyor. Ya aslında zorluğun içerisinde bir lütuf var. Bir güzellik var.
Tabii canım. Tabii canım.
Yani mesela virüs dedik, tamamen yani böyle tekrar gibi oluyor ama üzerine durmak istiyorum ve altı çizilsini istiyorum. Bu yüzden söylüyorum. Tam da günceli yakalasın diye. Ya virüs diye bir şey var ve baktığımız zaman sanki bir bela ki öyledir, bir musibettir.
Evet.
Ama biz aslında böyle bütün şeylerimizi açarsak, perdelerimizi, bunun içerisinde bir kolaylık var, bir güzellik var, bir vesile olması.
Biz bunun güzelliğini keşfettiğimizde, biz Allah dediğimizde soruyorum.
Yani İnşirah suresinin bile böyle bir tesiri değişiyor hocam.
Biz kendimizi bulduğumuzda, yapmamız gereken işi yaptığımızda bizim için ne değişecek?
Ahiretimizin de yani dünyamızın değiştiğini düşün. Öldüğümüzü düşünelim. Güzel bir iş yaptığımızda bu virüs bizim hayatımızı değiştirecek mi? Hayatımız mı değişecek? Hayat benim eşekle yaşadığım aynı an mı? O zaman zaten koy gitsin. İnsan manasıyla yaşar. Manasıyla kaimdir insan. İnsanın manası olması gerektiğini gösterdi. İslam, din, madde, yani şu çıkmıyor.
Buyurun hocam.
O zaman yani biz oturalım bu virüsün devam etmesi, kendi hazır benliğimizi bulacakken son insana kadar benliğini bulana kadar Allah'ın virüsleri devam ettir demiyoruz. Hayır. Şu anda en sıkıntı çeken, nefes alıp vermekteki gayrimüslim bile olsa ya Rabbi ne olur merhamet et. Ne olur merhamet et diyecek durumdayım. Ama bana bunu dedirten virüs değil, Allah. Benim bunu dua ettiğimde benimle dalga geçen adamlar virüsü düşünsün. Onu söylüyorum.
Eyvallah.
Dualarda buluşalım ama o duaları yapan hakiki insanda buluşalım. Sahte dua değil. Gerçek duada buluşalım. O bizi insan yapması önemli. Allah Teala başkasının yok oyunuymuş da altmış da üstmüş de birisi bizimle mi oynuyor?
Siz buna kızmışsınız ama hocam. İyi kızmışsınız.
Adamın biri öyle demiş. Dede demiş, dede bak şimdi alırım seni ayağımın altına sürüm sürüm süründürürüm demiş. Dede gülmüş. Ha, oğul demiş, sen beni süründürürken sen de sürünürsün demiş yani. Bizim manamıza bir şey olmuyor ki. Öyle demedi mi? Ebu Süfyan söylediğinde, Uhud'da dağa seslendiğinde ödeştik dedi. Bedir'de siz bizimkileri öldürdünüz, biz de sizinkileri öldürdük. Nasıl ödeşebiliriz dedi Hazreti Ömer. Sizinkiler cehenneme gitti, bizimkiler cennete dedi. Hadiseye bakmak bu züğürt tesellisi değil. Hele, hele şu hiç değil. Sen bugün insanların kalbine Allah muhabbetini sunmak üzere şu ayetleri, hadisleri bugün kullanamıyorsun. Bugün söyleyemiyorsan Allah rızası için sus hoca.
Eyvallah. Hocam buyurun.
Bir. İkincisi, sen bugün kendi insanını hastalıktan, süfli şeylerden koruyabilecek şekilde tekniğini, teknolojini yapmıyorsan yine kendini İslam'a nispet edemezsin. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asla bu duruma düşmedi ve bizi düşürmedi. Biz bu noktada bu şeyleri yapmak durumundayız.
Burada kastınız tedbir mi?
Tedbir, ilacı vesairesi.
Hı hı.
Karantina hukukuyla alakalı ya bir Allah rızası için ne olur bir bakın ya, internete bakın. Karantinadan kaçmayı savaştan kaçmak alçaklık gibi anlatan peygamberimiz var bizim ya. Karantinaya alınmışsın. O karantinadan kaçmayı büyük günahtır diyor. Gavura, düşmana sırtını dönüp de kaçmakla aynı cezadır diyor.
Senin böyle bir peygamberin var ya. Veba olan yere girmeyiniz. Veba olan yerdeyseniz çıkmayınız. Her kim o çıkmamak üzere kendi zevklerinden mahrum şekilde evinde kalır, emri hak vaki olursa hastalıktan ölmeyebilir. 10 sene çıkmıyor, 20 sene çıkmıyor. Şehittir diyor Peygamber Efendimiz. Şehittir diyor. Bir terbiye vardır.
Biz bunları bugün niye konuşmuyoruz hocam?
Ya bunları konuş abi, istediğini konuş.
Ha.
Yani bugün ne olur ya, İslam'ı anlatanlar, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i anlatan bugün kim olursa olsun ya, benimle dün alay eden adam, madem ki gelmiş hocam bana dua et diyor. Ne oldu demenin bir alemi yok ki. Sonra sen kim adına yüzünü ekşitiyorsun?
Alemi yok, onu deme hakkımız var mı?
Hakkın da yok, hak yok. Allah böyle yapmamış. Kulunu tek azarlayacak olan Allah'tır.
Eyvallah.
Peygamberlerin hiçbirisi kulları böyle azarlamamıştır.
Bir ara verip
Çok dikkat etmek lazım.